Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizden gelen soruları cevaplayacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Sesinle video gelecek mi demiş, bu sizin tepkinize göre belki. İkinci sorumuz bu öznel bir ifade olacak. Bence en güçlü karakter Frank, en güçlüsü ise Bonnie. Baban var mı demiş.
Seni hiç alakadar etmez.
Takipçilerine vs attın mı? Evet attım, hatta ikisinin de videosu var kanalda ama birini sildim. En sevmediğin harita demiş. Bence mağara arası ve bu arada arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz bir beğeniyi çok görmeyin. Niye YouTube'a başladın demiş, bunun birçok sebebi var. Ama en önemlisi şöhret kazanmak için. Okula gidiyor musun? En sevdiğin arkadaşın kim ve en sevdiğin ders ne demiş? Okula gidiyorum, en sevdiğim arkadaşım Enes, en sevdiğim ders matematik. En sevdiğin karakter ne demiş? En sevdiğim karakter Mortis ve arkadaşları. Bugünkü videodan benden bu kadar olsun. Birbirimizi tanımış olduk. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.